İyi kokmaya Blade yeter.
Kazım hoş geldin.
Emre hoş bulduk.
Gündemin bu haftaki programında yeni bir gündemimiz var.
Evet, Blade'le hazırladığımız gündem programımızın bu haftaki konusu bahar aylarında, şampiyonluk aylarında formunu arttıran Galatasaray. Beşiktaş mağlubiyeti sonrası Galatasaray Türkiye Kupası Fenerbahçe'yi mağlup etti. Ligde de Samsun deplasmanından galibiyetle çıktı. İçeride Bodrum mağlup etti. Türkiye Kupası'nda yine Konya deplasmanında beş gollü bir galibiyet aldı. Günümüzün konusu bu.
Evet, e, yani aslında kupa maçını biraz ayırabiliriz. Konyaspor maçını biraz ayırabiliriz ama belki de ayırmayız. E, burada üç tane farklı e, maç var. Yani bakınca aslında belki iki, yani hem kupa hem lig ama Fenerbahçe kupa mücadelesiyle Konyaspor kupa mücadelesi bence birbirinden ayrı maçlar. E, kupa ile lig arasında da ciddi bir fark var. E, her şeyin başlangıcı Fenerbahçe maçı. Bunu zaten e, önceki programlarımızda da e, zaman zaman konuştuk. Evet, orada ortaya çıkan e, Lemina, Torreira ve e, Sara orta sahası Galatasaray'da e, taşların biraz daha yerine e, oturmasını sağladı. E, ve onu lige iyi bir şekilde götürdü Galatasaray. Şimdi ligde sadece iki maç olduğu için e, yani istatistik üzerinden rakamlar, datalar, metrikler üzerinden e, açıklama yapmak e, çok doğru olmayabilir. Bunun için örneklem sayısının biraz daha artmasına e, ihtiyacımız var. Ama e, gözümüzle gördüğümüz Galatasaray'da oyunun e, ciddi bir düzelme içerisinde girdiği. Çünkü Samsunspor maçı belki gümbür gümbür bir oyun değildi ama e, Samsunspor'u çok fazla maça ortak etmeden kazanılan, yani doksan dakikanın geneline bakınca rahat kazanılan bir maç. Bodrumspor maçı belki skor olarak Galatasaray iki sıfırı epey geç gördü. Dolayısıyla Bodrumspor hep maçın içinde gibiydi belki ama oyun olarak Bodrum'u hiç e, maçın içine dahil etmedi Galatasaray. Çok sezonun en güçlü oyunu, en dominant oyunları, oyunu ya da birkaç oyunundan biri e, olabilir.
Sezon, sezonun en güçlü oyunu olabilir bence.
E, bu iki maç performansı, Fenerbahçe maçı keza benzer şekilde çok dominant bir ilk yarı performansı ve Konyaspor'a karşı da çok rahat e, erken skoru bulduğu ve erken e, farkı götürdüğü bir e, mücadele. Genel hatlarıyla yani bu maçların büyük bölümünde, yani çok çok büyük bölümünde e, böyle bir orta saha gördük. Etrafı değişti son Konyaspor e, maçı başta olmak üzere. Ama genel itibarıyla e, Galatasaray'ın e, oyununda birkaç basamak yukarı çıkmasını sağlayan şey merkez orta sahadaki değişim oldu. üç sezon içinde, yani sen dedin ya bahar ayları e, çıkış, e, sezonun sonunu iyi oynayan bir Galatasaray. Bunu en çok geçen sezon görmüştük. E, geçen sezon çok net bir fark yaratmayı başarmıştı Okan Hoca Alanyaspor maçıyla birlikte. Orada da e, orta sahadaki üçlüden değil ya da orta sahadaki ikililerden, e, on numaradan değil de öndeki dörtlüden e, bir değişim ya da bir ahenk, bir uyum ortaya çıkararak bence performansa ve e, sonuçlara gitmişti. Aynı zamanda oyunu da güçlendirmişti. Hatırlarsın en uçta Icardi, arkasında Mertens, solda Barış Alper Yılmaz, sağda Hakim Ziyech.
Bu dörtlü yani son on maçı neredeyse ya da Alanyaspor maçı sonrasında domine etti diyebiliriz.
Ee, Konyaspor şampiyonluk maçı hariç her maça bu dörtlü çıktı.
Yani
Sadece son maçta Hakim Ziyech cezalıydı. Fenerbahçe mağlubiyetinde de çok iyi değildi. Kerem Barış kanatlara geri dönmüştü o maç.
evet. Ee, ve çok yani ahenkli, e, çok skor yapan, neredeyse Galatasaray'ın attığı gollerin diyelim ki işte on maçta otuz gol mü attı? Örnek olarak veriyorum. Ya da işte sekiz maçta yirmi beş gol mü? E, o gollerin yüzde sekseni neredeyse bu oyunculardan gelmiş. Belki daha fazlası bu oyunculardan gelmiş. Bu dörtten gelmişti. Gol ve asist e, olarak. E, bu sezon o iş biraz daha değişmiş gözüküyor. İlk sezon Okan Buruk'un ilk şampiyonluğunda yine ilk haftalar dokuzuncu onuncu hafta yine Alanyaspor maçı. Ondan zaten bahsetmiştik. Milot Rashica'nın sağ tarafa geçişi. Kerem Aktürkoğlu, Mertens ve Icardi. O dörtlü e, bir performans e, ortaya çıkarmıştı. E, bu sezon neden merkez orta sahadaki değişimle oyun yükseldi sorusunun bence yine bu üç sezonluk e, periyodu, yani Okan Buruk periyodunu değerlendirdiğimiz zaman bir cevabı var.
Sezon ortasında Galatasaray bu üçlüyü aslında yine iç sahadaki Fenerbahçe derbisinde denemişti ama o maçta kanatlar e, Roland Sallai ve Barış Alper Yılmaz'dı. Çok ciddi bir üretim sorunu çekmişti. Sence bu üçlünün bu haftalarda Yunus Akgün'le beraber kullanılması üretim sorunu çekmemesini sağlıyor mu takımın?
Ya evet, bu üçlünün e, daha önceki, yani sadece Fenerbahçe derbisi değil, Fenerbahçe'nin ligde, e, Fenerbahçe'ye karşı ligde çıkılan rövanş maçı değil. Ondan sonra da bir ya da iki lig maçında da sanki gördük. En az bir, evet, en, heh, mesela puan kaybedilen bir mücadele.
Kasımpaşa deplasmanında gördük puan da kaybedilen.
Muhtemelen Fenerbahçe maçındaki üretim problemi ve Kasımpaşa maçındaki puan kaybı gelince ondan sonra Okan Hoca bundan uzaklaşmak e, istedi. Ama Fenerbahçe maçı bence ayrı değerlendirilmesi gereken bir maç çünkü Galatasaray çok negatif bir oyun oynadı. Yani Galatasaray'ın bu üçlüden ya da herhangi bir şekilde o on birden e, bir uyum, bir ahenk, bir e, oyun gücü devşirmesi zaten o maç üzerinde mümkün değildi. Çok negatif bir Galatasaray vardı o gün sahada. O gün sahaya yenilmemek için çıkmış bir Galatasaray vardı ve bu strateji olarak e, doğrudur, yanlıştır. Bunu değerlendirirsiniz ama şu anda gördüğümüz e, durum e, aslında Okan Hoca'nın orada bir puanı cebe atarak çok da yanlış yapmadığını gösteriyor. Ama oyunu e, konuşmanın oradaki herhangi bir üçlüyü, herhangi bir ikiliyi, herhangi bir e, on bir elementini değerlendirmenin çok mümkün olmadığı bir maç bana kalırsa. Kasımpaşa deplasmanı biraz daha farklı ama e, ben hep şunu söyledim. Bunu özellikle Sara'nın on numara oynaması üzerinden söyledim. Yani bir oyuncuyu bir pozisyonda değerlendirirken ona en azından dört beş maç vermek lazım. Öyle bir maçla, iki maçla, hatta üç maçla karar vermek çok mümkün değil. Her iki maçlardan biri dediğim gibi çok negatif, çok başka amaçlarla çıkılan bir mücadele ise. Ee, o yüzden yani mutlaka Galatasaray'ın o dönem içinde bunda bence diretmesi gerekiyordu. Belki orada e, boşuna zaman kaybetti ama e, Okan Buruk bir şekilde sonrasında da takımın performansından memnun olmayınca bir kez daha denemek istedi. Bu sadece Sara'nın on numaraya geçmesi ya da işte Lemina'nın Torreira'nın yanına gelmesi değil. Aynı zamanda senin söylediğin gibi yani Yunus'un e, bu denklemeye dahil olması çok çok önemli. Yunus E, Galatasaray'ın sahadaki dizilişi, e, merkezdeki yapısı, şablonu, ön taraftaki dizilişi, karşılaması, toplu oyunu ne olursa olsun bu takımın çok önemli bir oyuncusu. Ve yokluğunda hakikaten Galatasaray sıkıntı çekiyor. O yüzden aslında Yunus e, dizilişten, yapıdan, oyuncu e, gruplarından bağımsız değerlendirilmesi gereken bir oyuncu. Özellikle yani Barış Alper'e de çok iyi bir asimetri getiriyor. Bak geçen sezonda Hakim Ziyech bu asimetri getiriyordu abi. Ee, Barış Alper sol kenardayken Hakim Ziyech aslında Yunus karakterinde bir oyuncu biliyorsun. Bir on numara karakterli ofansif bir orta saha oyuncusu. Yani tabii ki çok ciddi farkları var ama e, çok benzerlikleri de var. Yaratıcılıkları benzer, içeri çekip vurmaları benzer. Ters ayakla işte sağ kenarda oynamaları benzer. Ee, yani fizik kaliteden ziyade yaratıcı bir oyuncu olmaları benzer. Barış Alper Yılmaz'ın aksine. Barış Alper Yılmaz'ın böyle bir dengeleyiciye ihtiyacı var. Barış Alper Yılmaz'ın tersine onun karakterinde Sallai atınca mesela Galatasaray olmuyor. Ama iyi bir yani standart üstü bir Hakim Ziyech, çünkü çok yetenekli bir oyuncu. Onun standardının biraz üzerine çıkması yetmişti geçtiğimiz sezon. Standart üstü bir Hakim Ziyech ya da iyi bir Yunus Akgün çok iyi bir tamamlayıcı oluyor Barış Alper Yılmaz'a. Ama burada gerçekten bir şekilde orta saha hattına geliyoruz. Çünkü şimdi bu sezon üzerinde gerçekten Galatasaray'ın sezon başından beri en zayıf olduğu yer savunma. Takım savunması. Bak savunma hattından bahsetmiyorum. Takım savunması. Galatasaray'ın savunma dörtlüsünde çok ciddi problemler yok bana kalırsa. Bekler sıkıntı olmasına rağmen. Ama takım savunmasında ciddi sıkıntılar var. Şimdi geçtiğimiz sezonlarda bu yok muydu?
Vardı.
Vardı. Ama Galatasaray tolere edebiliyordu.
Bir de geçtiğimiz sezonlarda Muslera standardının çok daha üstündeydi. Bir tek kaleci standarda düştü bu sezonda.
Onu bırak abi, bak başka bir şey söyleyeceğim ben. Geçen sezon Kerem Demirbay vardı. Önlerinde Mertens e, vardı. E, Mertens de yavaş yavaş temposunu düşmeye başlamıştı ama Kerem Demirbay gerçekten altı ve sekiz numara geçişlerini son derece iyi yapan, oraya direnç getiren. Hatta yani Kerem Demirbay bir teknik kalite oyuncusuyken daha çok, geçtiğimiz sezon işin teknik kalitesini daha çok eleştiri alan, mücadele tarafında övgü alan bir oyuncu halindeydi. Ondan önceki sezon aslında biraz zayıf bir üçlü vardı. Mertens, arkasında Sergio Oliveira ve Torreira. Bu Torreira'ya çok yük bindiriyordu. Ama Mertens yani Galatasaray döneminin en güçlü fizik kalitesindeydi ve özellikle Galatasaray'ın pres oyununda çok ciddi bir role sahipti.
Bir de o sezon muhteşem bir geçiş savunmacısı olan Sacha Boey vardı.
Oraya geliyordum abi. Tam oraya, tam oraya geliyordum. Arka tarafta da Sacha Boey gibi müthiş bir e, sigorta vardı gerçekten. Bu geçtiğimiz sezonun ikinci yarısıyla beraber Galatasaray'da son buldu. Yani üç senenin ilk yarısında var. İkinci yarısında aslında baktığın zaman üç sezonun yok. E, bu da ciddi bir faktör. Yani e, Sacha Boey'un varlığıyla yokluğu Galatasaray'ın e, takım savunmasında çok etkileyen bir faktör. Senin yaptığın eklemede olduğu gibi. Ama Galatasaray'ın orta saha üçlülerini düşündüğümüz zaman bu sezonki yani Sara on numara karakterli bir orta saha. Hep e, geldiğinden beri bunu ifade ediyorum. Önünde artık tamamen bitmiş Mertens taşımadı. Bu kez taşımadı abi.
Geçtiğimiz sezonlarda taşıyordu.
Taşıdıysa da Aralık ayına kadar taşıdı.
Ve Torreira dışında, yani Torreira burayı e, iki buçuk sezondur, hatta üç sezondur taşıyor, taşımaya çalışıyor tek başına. Şey yardımlar alıyor. Geçen sene Kerem Demirbay'dan aldı. E, ilk bir buçuk sene Sacha Boey'dan aldı arka tarafta. Daha iyi Abdülkerim'den aldı. Davinson'un gelişiyle geçtiğimiz sezon Davinson'dan çok ciddi bir katkı aldı. Ama bu sezon sağ bek, sol bek oralarda sıkıntı. Ee, şey boyun gidişi, ee, Mertens'in artık tamamen tükenmesi ki yani bu sezonun çok büyük bölümünde de kenara geldi Mertens. Ve Sara'nın yanına gelişiyle beraber artık Torreira için de taşınamaz duruma geldi Galatasaray. Ve işte hemen oraya yapılan bir Lemina ve yani hem yanını çok güçlendirme hem de Sara'yı oradan on numaraya çıkartarak aslında on numarayı da güçlendirme hamlesi. Galatasaray Lemina'yı denkleme sokarak iki pozisyonu daha dinamik, daha savunmacı, daha tempolu, daha dirençli, rakibi karşılamada daha iyi bir konuma getirdi. Zaten böyledir bu iş. Yani tek bir oyuncu değişikliği iki pozisyonu upgrade edebiliyorsan bazı yönlerden, bu yani bir teknik adam için çok ideal bir sonucu da beraberinde getirir. Bu sezon dediğim gibi yani öncekilerde öndeki dörtlüler arasındaki uyumla Galatasaray yürürken bu sezon orta saha grubunun e, uyumunun ön tarafı yükseltmesi üzerinden e, değerlendiren bir takım görüyoruz. Ama dediğim gibi bunun için şu anda önümüzde iki maç var. Yani birkaç maç daha Galatasaray bu performansı sürdürebilirse bunu muhtemelen Lemina'nın orta sahaya girişi üzerinden metriklerle alakalı da açıklama şansına sahip olacağız önümüzdeki haftalarda.
Ben burada sana bir şey sormak istiyorum. yirmi iki yirmi üç sezonunun, yani Okan Buruk'un ilk şampiyonluğunun son altı haftasına baktığımızda Galatasaray sadece bir gol yiyor Ankaragücü'nden. Son hafta Hatayspor hükmen mağlup ediyor. Daha da o yüzden beş maça çıkıyor ama sadece bir gol yiyor bu süreçte. Geçtiğimiz sezona geldiğimizde Galatasaray son altı maçta Fenerbahçe'ye mağlup oluyor. Tek mağlubiyet alıyor. beş galibiyet. Burada da atılan on dokuz gol var.
Çok gol var.
Daha fazla, daha rahat gol yiyen bir Galatasaray vardı. Pendikspor'dan gol yendi, Sivasspor'dan gol yendi, Karagümrük'ten iki gol yendi, Fenerbahçe'ye mağlup olundu. Konyaspor'a, Konyaspor'dan bir gol yendi üç bir bir tane şampiyonluk maçında. İki, ama iki sezon arasında böyle ciddi bir istatistiki fark görebiliyoruz. Sence bu seneki Galatasaray hangi takımı daha çok hatırlatıyor? İlk sezonu mu, ikinci sezonu mu?
Güzel soru. Bence daha çok iyi sezonu hatırlatıyor.
Ben de aynı şekilde düşünüyorum.
Ee, sadece çok akıcı değil hala Galatasaray. Bodrum maçını dışarıda bırakıyorum. Belki Bodrum maçından sonra iki maçı daha gümbür gümbür oynayacak. Aynı şekilde oynayacak. O zaman başka bir şeyden bahsedebiliriz. Ee, önümüzdeki üç dört maçta üç buçuk dört gol ortalaması yakalayacak. Başka bir şey söyleyebiliriz. Ama şu anki yani iki lig maçı görüntüsü Fenerbahçe Kupa ve dediğim gibi Konyaspor maçını biraz dışarıda bırakıyorum. İki lig maçı görüntüsü. Ee, hadi Konyaspor maçında beş gol bir umut vaat ediyor diyebilir miyiz? Belki de bir umut vaat ediyor, bir ışık gösteriyor. Ama biraz daha e, savunmacı iyi tutan, tuttuğu toplarla da işte Osimhen'i kullanarak e, hızlı hücum geçişlerinde e, rakibin savunma zafiyetini, rakibin savunmasının Osimhen'e karşı e, ortaya çıkan negatif görüntüsünü e, kullanan bir e, Galatasaray var. Skorlar şu anda benzer gidiyor. E, ben daha sağlamlaşan ama hücum tarafında geçtiğimiz sezonun son on maçına göre özellikle ya da son beş altı maçına göre biraz daha düşük bir Galatasaray görüyorum şu anda. Ama dediğim gibi yani e, örneklem sayımız çok düşük. Bunu dört beş yaptığımız zaman e, hem oyun gücü olarak daha net bir şeyler göreceğiz. Çünkü Bodrumspor maçı son maç şu anda ve orada güçlü bir oyun vardı. Onun devamı gelebilir. E, hem oyun gücü olarak farklı şeyler görebiliriz hem de sayılar, rakamlar, e, üretilen gol beklentileri ve e, yapılan skorlar üzerinden de daha farklı bir değerlendirme içine girmemiz iki üç hafta sonra mümkün olabilir.
Peki o zaman sana buradan Galatasaray'ın ilk on birinde belki de belli olmayan tek pozisyonla ilgili bir sorum olacak. Ee, Kupada Kaan Ayhan'ı gördük Fenerbahçe karşısında. Daha sonra Kaan'ın sakatlığı yüzünden e, ve Frankowski'nin Beşiktaş maçından kalan cezası yüzünden Samsun'da Sallai'yi gördük. Ondan sonra da hem ligde hem kupada e, Frankowski'yi gördük sağ bekte. Sence Galatasaray'ın Kaan Ayhan'ın da sağlıklı döndüğü bir yapıdaki bu sistemdeki ideal sağ bekini Jelert de sakatlığından dolayı şu an kadroda yer almıyor. Ki o sakat olmasa da bu haftalarda çok güveneceğini düşünmüyorum Okan Buruk'un.
Evet, e, yani şimdi Eyüpspor maçını düşününce
Eyüpspor'da Barış Alper de cezalı. O yüzden
Barış Alper de cezalı.
aslında sana bir sonraki sorum da oydu.
Tamam, e, beraber söyleyeyim. E, yani Barış Alper'in yokluğundaki direnç düşüşünü de düşününce e, sağ bekte Frankowski'nin olması, olmaması özellikle iyi olur gibi geliyor bana. Ama muhtemelen Barış Alper'in yerine Sallai'yi oynatacağı için sağ bekte yine e, Kaan'ın dönmemesi durumunda Frankowski'ye gidilecek gibi gözüküyor.
Kaan'a,
Çünkü ben hep söylüyorum, Kaan Ayhan şu anda profil olarak en ideal oyuncu ama onun da gerçekten sakatlık problemleri bu sezon özelinde biraz daha fazla dikkat çekmeye başladı. E, çok iyi bir maçtan sonra bir kez daha e, uzun süreli ya da işte bir süreli yok.
ki onun geçtiğimiz sezonun sonundan beri devam eden rahatsızlıkları var.
Evet, evet. E, Frankowski'yi Konyaspor karşısında ilk kez kısa bağlantılarda e, iyi gördüm. Onu söyleyebilirim. İşin savunma kısmından bağımsız söylüyorum. Çünkü Galatasaray'ın savunma ihtiyacı olmadı orada. Ee, kısa bağlantılarda ilk kez iyi gördüm ki bu önemli Galatasaray için. Çünkü Galatasaray geriden topla e, çıkabilen, rahat çıkmayı bilen e, ve bunu seven bir takım ne olursa olsun. E, ama mesela sol önde Prince Ampem'in oynayacağını düşünelim. Frankowski'ye karşı e, bazı üstünlükleri, bazı avantajlar olabilir. Yani her aslında atletizm seviyesi yüksek, e, dribbling e, becerisi kuvvetli, adam eksiltebilen oyuncular e, karşısında e, Frankowski şu anda biraz soru işareti ortaya koyuyor. O yüzden ben hala en zayıf halka olarak görüyorum. Ama dediğim gibi yani Eyüpspor maçı Kaan'ın sakatlığı ve Sallai'nin muhtemelen ön tarafta oynayacak olması farklı bir şey yapabilir bu arada Okan Buruk. Ama öyle gözüküyor şu anda. Bir de iki gol kaydetti ve yani onu önde kullanmak isteyebilir o yüzden.
E, biraz işi Frankowski'ye götürüyor gibi ve bence Eyüp deplasmanında en büyük soru işareti olmaya devam edecek o pozisyon.
Ben o zaman buradan ön tarafa gelmek istiyorum. Ee, sence Barış Alper'in cezasında Sallai Eyüpspor karşısında yerini doldurabilir mi? Kupada iki tane çok güzel gol attı. Ee, ancak Galatasaray'ın oyununda Barış Alper'in yırtıcılığının ne kadar önemli olduğunu hep söylüyorsun. Sallai Eyüpspor gibi zor bir deplasmanda bu rolü üstlenebilir mi sence?
Şimdi Barış Alper'in yırtıcılığını gösteremez. O yırtıcılığa yakın bir şey gösterebilir. Çünkü hani fizik, e, atletik performansı ne olursa olsun yüksek bir oyuncu. Ama bence Sallai'nin özellikle şuna e, ekstra odaklanması gerekiyor Eyüpspor maçında. Bugüne kadar çok fazla göstermediği bir şey. Rol, biraz rolüyle alakalı. E, çünkü onu hep daha savunmacı bir rolde kullandı e, Okan Hoca. Önde olduğu zaman bile ondan biraz savunmacılık istedi.
Kanat bek olarak gördük, dörtlü bek olarak gördük.
Kanat bek olarak ve bek olarak çok fazla maçı var. Bek olarak çok fazla maçı var. Sonradan girdi, ilk on bir başladı. Ee, bu oyuncunun yaptığı fedakarlık. Çünkü a, a, ana işi bu değil. Ve orada gerçekten elinden geleni yapıyor. Orada hiç zayıf halka gibi göstermedi Galatasaray'ı. Ya da Galatasaray'ın zayıf halkası gibi kendisini göstermedi daha doğrusu. Ee, ama Roland Sallai'nin e, bence repertuarında çok ciddi bir ceza sahası koşusu var. Ceza sahasındaki boşlukları iyi gören, tespit eden ve o boşluklara doğru zamanlamalı koşuları atabilen bir oyuncu.
Ki çift ayağıyla da bitirebilen bir oyuncu.
Çift ayağı da bitirebilen bir oyuncu. Bence hiç fena bir bitirici değil. Yani pozisyonu itibariyle söylüyorum. İşte kanat bek, kenar e, oyuncusu olan bir isim için söylüyorum ki santrfor'da oynamışlığı da çok fazla biliyorsun. Ya da çift forvet olarak oynamışlığı çok fazla. E, o yüzden bence Eyüpspor maçında odaklanması gereken şey bugüne kadar Galatasaray kariyerinde çok fazla göstermediği o ceza sahası koşuları. Bunu yaptığı takdirde ben Eyüpspor'a karşı da şans, hatta gol bulabileceğini düşünüyorum. Bunu düzenli yapan Roland Sallai gerçekten e, Galatasaray taraftarı tarafından çok daha az tartışılır. Bunu gösterememesinin ben şu ana kadar dediğim gibi e, Galatasaray'daki rolüyle alakalı olduğunu düşünüyorum. Ve en güçlü yönlerinden biri olarak gördüğüm bir özelliği e, Sallai'nin. Barış Alper yokken bunu Galatasaray taraftarına net bir şekilde gösterme, ortaya koyma şansına sahip. Konyaspor maçından bağımsız.
O zaman Emre istersen buradan Blade ile çözüm önerimize geçelim. E, ligin zirvesinde puan farkı beş. E, sence Fenerbahçe'nin şampiyonluk ihtimali devam ediyor mu? Galatasaray beş puanlık bir tökezleme yaşar mı? Ligin geri kalanı ile ilgili bugünden baktığında tahminlerin nelerdir?
beş puanlık bir tökezleme yaşaması da yetmiyor. Aslında altı puanlık bir tökezleme yaşaması lazım.
Doğru aslında evet.
Ee, yaşayabilir mi? Tabii ki yaşayabilir abi. Yani elbette. Ama çok düşük ihtimal. Yani imkansız diye bir şey yok futbolda. Futbolda asla imkansız diye bir şey yok. Son doksan artıya gidersin. Rakibe iki gol gerekiyordur. doksan artı iki tane gol yersin. Real Madrid, City.
E, doksan dokuz United, e, Bayern Münih. Yani bunlar bile varken yani doksan artıda iki gol yiyerek kupa kaybeden takımlar ya da işte kupaya giderken o turu kaybeden takımlar varken işte altı hafta kala ligin bitimine bir takım için iki mağlubiyet almaz demek, e, kesin olarak almaz demek çok mantıksız. Yani futbol mantığına, hatta hayatın mantığına e, karşı. Ama çok düşük ihtimal. Bu ihtimal çok düştü. E, bunu tabii ki söyleyebiliriz. Ben yani en kritik e, nokta olarak Galatasaray'ın önündeki iki görece, e, fikstür olarak iki görece kolay, e, rahat mücadelenin e, olduğunu düşünüyorum. Bu maçlarda hata yapmazsa Eyüpspor deplasmanı ve iç saha Sivas maçı. E, bu maçlarda hata yapmadığı takdirde Galatasaray'ın o iki mağlubiyeti cebe, yani bir beraberlik ve bir e, mağlubiyeti cebe koyduğu denklemde şey deplasmanlarında, yani Trabzon ve Göztepe deplasmanlarında iki mağlubiyet almayacağını düşünüyorum. Ee, tabii ki son maç Başakşehir final maçıydı değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam.
Doğru hatırlıyorsun.
Başakşehir final maçı. Yani Başakşehir final maçı da çok rahat olmayabilir ama yani Galatasaray şu ana kadar iç sahada son maçlarda özellikle pek hata yapmadı. Ee, o nedenle önündeki iki maçın görece fikstür olarak rahat iki maçın e, çok kritik olduğu düşüncesindeyim. Orada hata gelmezse yine ben şey demeyeceğim. Yüzde yüz demeyeceğim.
Matematiksel olarak garantilene kadar.
Böyle bir şey yok çünkü abi futbolda bunu diyemezsin. Bu arada bak yine hep söylüyorum. Fikstür olarak rahat maç diyorum ama rahat maç diye bir şey olmadığını bir kez daha gördük. Daha çok yeni gördük. Birkaç gün önce gördük. Ee, bunu söylememin nedeni yani hedef maç vardır. Yani bir, bir fikstüre hedef maç vardır. Hedef maç olmayan maçlar fikstür olarak takımların daha rahat olarak gördüğü mücadelelerdir. E, o anlamda söylüyorum.
Ama Galatasaray'da bu sezon rahat gördüğü maçlarda puan kaybetti.
Hep hep rahat gördüğü maçlarda puan kaybetti. İşin o tarafı da var.
Zor deplasman Samsun'dan çok rahat çıktı.
Aynen.
Ancak iç sahada Eyüpspor'a, Kasımpaşa'ya puan kaybetti. Kasımpaşa deplasmanı Galatasaray'ın hep zorlandığı bir yerde.
Hatay deplasmanında puan kaybetti.
Orası Galatasaray'ın hep zorlandığı bir yer ama fikstür ve Hatayspor performans olarak baktığında çok rahat üç yazılan bir maçtı.
Evet evet. üç yazılan maçlarda Galatasaray e, sorun yaşıyor. Galatasaray gerçekten odaklandığı zaman Okan Buruk döneminde biraz bu durum var. Avrupa'yı biraz daha bağımsız değerlendirebiliriz buradan. E, ama odaklandığı zaman e, hedef maç performansı hoca olarak da takım olarak da yüksek bir takım.
Ki Fenerbahçe'nin önümüzdeki üç maçı da çıkışta olan bir Gaziantep deplasmanı, iç sahada Beşiktaş derbisi ve daha sonra Başakşehir deplasmanı.
Çıkışta bir Başakşehir yine.
Evet, Başakşehir dörtte dört ile geliyor.
Bence Başakşehir o maçta da çıkışta olacak. Yani arada tabii ki kaybedebilir. Ama şu anda en en ivmeli izliyorum Başakşehir'i. Düzenli izliyorum. Ee, en ivmeli takımlardan biri.
Son dört maçında dört galibiyet aldılar. Göztepe deplasmanına gidiyorlar bu hafta. Görece zor. Önümüzdeki hafta görece rahat bir Hatayspor deplasmanları var. Daha sonra kendi sahalarında Fenerbahçe ile oynayacak onlar da.
Onlar da Avrupa istiyor. Çok mutsuzlar konferans ligi performanslarından dolayı ve onu biraz temize çekme düşünceleri var önümüzdeki sezon Avrupa'ya tekrar katılarak ama yani bundan dört hafta önce çok zor gözüküyordu. Şimdi daha yakın Avrupa ve o fırsatı değerlendirmek için e, Galatasaray ve Fenerbahçe maçları çok kritik olabilir onlar için.
Şöyle diyeyim tekrardan. E, maç eksikleri var. Üçüncü sıradaki Samsun ve dördüncü sıradaki Eyüp'e göre. Samsun elli bir, Eyüp elli, Başakşehir kırk sekiz puanda.
Evet.
Ki Samsun, Eyüp ve Beşiktaş'ın son haftalarda düş, yaşadığı düşüş ve puan satışlarından sonra Başakşehir için lig üçüncülüğü bile ciddi bir hedef haline geldi bence.
Evet. O yüzden bu iki üç hafta hem Fenerbahçe'nin fikstürü hem Galatasaray'ın maçları itibarıyla gerçekten e, çözülmeyi ve işte yani durumdaki netliği daha net bir şekilde bize daha açık bir şekilde gösterecek.
O zaman Emre teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim Kazım. Evet, gündemde bu hafta Galatasaray'ın son durumunu değerlendirdik. Önümüzdeki haftalarda daha farklı konularla tekrar karşınızda olacağız.
İyi kokmaya Blade yeter.